Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Yeni kanalımız Baykuş'un yepyeni bir programı. Yani Baykuş Junior'la.
Hey!
Pandemi günlerinde evde ne yapalım, ne edelim diye çok fazla düşünüyorduk. Bilhassa çocuklu ailelerin etkinlik bulma telaşına bir çözüm olması amacıyla kendi aramızda geliştirdiğimiz bir oyun vardı. Çocuk deyip geçme diye yeni bir yarışma programı yaptık. Umarım hoşunuza gider. Şimdi ben biraz konseptten bahsedeyim size. Dört tane çocuğumuz var. Bu dört tane çocuğa farklı farklı sorular sorduk. Ve değişik değişik cevaplar aldık. Ve sizden bu sorduğumuz soruya ne cevap vermiştir çocuk diye soruyoruz. Yani e, sizin, siz zaten biliyorsunuzdur büyük olasılıkla soruların cevaplarını ama çocuğun bilip bilmediğini <laughs> merak ediyoruz. Herhalde sizden onun cevabını bekliyoruz. İsterseniz öncelikle çocukları tanıyarak başlayalım mı?
Olur.
Olur.
Tamam, ben hemen programa başladım. Haberiniz olsun. Yani çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Umarım eğleniriz. Bakıyoruz, başlıyoruz.
Benim adım Aslı Vera. Dört buçuk yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Benim adım Ada. Bodrum'da yaşıyorum. Beş yaşındayım. Ben süper kahraman Arın Kara. Beş yaşındayım.
Harika.
Da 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 da. Merhaba, ben Ali. Üç buçuk yaşındayım. İstanbul'da oturuyorum. Merhaba, elim ben Barış'ım. Göztepe'de oturuyorum. Beş yaşındayım.
Evet, çocuklarımız bunlar. Direkt yarışmaya başlayalım mı?
Süper, olur.
Tamam. Şimdi ilk soruyu Asya'ya sorduk. Asya'ya dedik ki mum duruşu nedir Asya, bilir misin dedik. Asya sizce ne demiştir? Evet.
Bence bilmiştir.
Sinem bilmiştir dedi.
Ben bilememiştir diyorum.
Başak bilememiştir dedi. Egemen
Mum duruşunu kesin bilmiştir.
bilmiştir dedi. <laughs> Bakalım Asya ne demiş?
Merhaba Talaş.
Merhaba Talay mı?
Yani Talay. Merhaba Talay ailesi.
Ah, merhaba. Ee, Asya'cığım, mum duruşu nedir?
Hmm. Mum duruşu düz.
Düz.
Böyle.
Tamam. Sabit durmaktır yani.
Hı hı.
Peki.
Bilmiş mi?
Bilememiş.
Bilememiş.
Demiştir.
<laughs> Bilememiş, evet. Burada puanı alan e, bir Başak oldu herhalde, değil mi?
Sinem.
Ben
Yok Başak.
Yok, Başak. Sadece bilemedi diyen Başak'tı. İkiniz de bilir dediniz. Bir ikinci soruyu iyi, güzel geçtik. İkinci soruyu Barış'a sorduk. Dedik ki Barış, e, sence yazın kazak giyilir mi? Barış ne cevap vermiş?
giyilmez demiştir.
Bence de giyilmez demiştir.
Başak mı? Giyilmez, giyilmez. Egemen?
Kazak giyilir demiştir bence.
Tamam, sen şimdi giyilir demiştin. Bakalım ne demiş?
Giymiştir dedim ben.
Sence yazın kazak giyilir mi Barış?
Bilmiyorum.
Yazın kazak giyilip giyilmeyeceğini bilmiyor musun? Peki.
Yani
Evet abi, buna ne cevap vereceğimi bilmiyorum <laughs> ben de. Bilmiyorum.
Kimse puan alamadı.
Kimse puan almadı değil mi? Bence de. sıfır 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 diyorum üçünüze de. Ee, bu tarz cevaplar da geliyor. Bilip bilmediği konusu yarışmacılara soracağım, yani katılımcılara. Aslında bilmemesi bilmediği anlamına gelir. Yani yazın kazak giyilir.
bilmiyor evet yani
Yazın kazak giyilir mi bu arada?
Giyilmez.
akşamları giyilebilir yani <laughs> giyilmez diye bir şey yok.
<laughs> Mevsimlik şeyler giyilebilir, doğru.
Ya bir de kimin giydiğine bağlı tabii yani.
Doğru. Çok üşüyen birisi için.
Biz de bilmiyoruz.
O yüzden bu tarz sorulara sıfır puan vermeye uygun görüyorum. <laughs> Ee, tabii bunlar da aslında soruyu soran kişinin yönlendirmesi lazım ama tabii bu da dediğim gibi hepsi test. Bir dahakine evet veya hayır diye cevap almak lazım. Değil mi? Üçüncü soruyu Arın'a sorduk. Arın, e, Arın'a dedik ki dondurma yazın mı yoksa kışın mı yenir? Sizce Arın ne demiş?
Her zaman yenir demiştir o.
Başak her zaman diyor.
Bence yazın demiştir.
Sinem yazın.
Yazın.
Yazın her zaman. Bakalım kim bildi?
Dondurma yaz mevsiminde mi yoksa kış mevsiminde mi yenir?
Kış mevsiminde yenir.
<laughs>
Dondurma.
<laughs>
Ekip süper ya. Sıfır sıfırla gidiyorsunuz sürekli. İki tane yaz
Aynen.
Ben, ben sıfır herhalde.
demişti bir de. Egemen de evet, sen şu anda daha puan alamadın. Şu anda tek puan alan var zaten Başak. O da ilk soruyu da doğru cevapladığı için. <laughs> Başak ara, açık ara önde gidiyor yani şu anda, öyle söyleyeyim size.
Kara lider.
Aynen, lider şu anda. Dördüncü soru Ada'ya sorduk. Ada Bodrum'da yaşayan bir çocuk, arkadaşımız, kardeşimiz, çocuğumuz. Zeytin ağacı var ise peynir ağacı da var mı diye sorduk Ada'ya. Sizce Ada ne cevap vermiş?
Var demiştir.
Başak var diyor.
Yok demiştir.
Sinem yok diyor. Egemen?
Ben var diye biliyorum.
<laughs> Güzel. Olabilir tabii, bu şey değil. Bakalım ne demiş Ada.
Zeytin ağacı var ise peynir ağacı da var mıdır?
Peynir ağacı yok ama zeytin ağacı var.
Güzel. Üç.
Çünkü zeytin ağacının olduğunu biliyorum. Tarlaların orada vardı bir tane.
Tamam.
Yani e, İstanbul'da yaşamamanın verdiği artılardan bir tanesi yani.
Ah.
Yok diyen sadece Sinem'di.
Ben Bodrum'un olduğunu düşünmeden cevap verdim.
Ya söyledim bilhassa dipnot olarak düştüm onu yani. Dördüncü sorumuz.
Serhat, sıfır puanla tamamlayana bir ödül var mı?
Var. Var.
Bilemeyen yani. Çünkü o da bir başarı. Bu on numara var ya.
Zoru başarmak tabii. <laughs> Aynı soruyu Barış'a da sorduk. Denk geldi. Peş peşe cevaplarını aldık. Barış sizce ne cevap vermiş?
Ben yine var demiştir diyorum.
Başak var diyor.
Cevabında
Hmm, yok demiştir ya.
Sinem yok dedi. Egemen. Sende de öyle bir var, var şeyi vardır ama öyle görünüyorsun ama.
Yok demiştir.
Yok mu demiş.
Yok demiştir diyorum ben.
Yönlendirme yapmıyorum yani, şey yapma. Yok dedi. İki yok bir var geldi. Bakalım neymiş.
Zeytin ağacı varsa peynir ağacı da var mıdır?
Peynir ağacı sağlıklı. Evet var.
Evet, buradan anlaşıldığı üzere Başak çocuktan anlıyor. <laughs> Bakalım.
Puanlama, puanlama görebilecek miyiz?
Ortada bir yerde göstereceğim abi. <laughs> Burada değil, belki montajdan sonra gösteririm.
Şu an kaç kaç ben?
Çok zor, çok zorlanacağını zannetmiyorum ya.
Sıfır.
Yani daha beş soru sordum abi. Zaten kaç soru kaldı? on soru kaldı. Bir iki soru sonra ben şeyi söyleyeceğim size ne kadar oldu. Ee, bir sonraki soruyu Asya'ya sormuşuz. Asya yenge ne demektir diye sormuşuz. Bilmiş midir Asya, bilememiş midir?
e,
Bilememiştir.
Bilmiş.
bilmiştir diyorum.
Egemen.
Ben de bilmiştir diyorum.
Bakalım.
Ee, yenge ne demektir?
He?
Yenge.
Yenge. Ya yenge demek babaannenin arkadaşı yenge. O gelmişti zaten.
Hmm.
Sonra baş, başka başka ülkelerden gelen abi abla vardı. Babaannemin evine gelmiş.
Yenge diye birisini görmüş ama ne olduğu konusunda fikri yok yani. Sadece onu yenge, <laughs> yenge dendiği için yengenin varlığından haberdar.
Saygıdan her şey. Yengemiz demiş.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de bu kadar biliyorum zaten. Ben de bu kadar
Aa, o zaman sen de sen de yanlış biliyorsun. <laughs>
yani bilmem kim yenge. Doğru bildi bence. Çok doğru bir tespit.
Hmm, değil. <laughs> Burada moderatörlüğümü konuşturuyorum.
O zaman tek bilen ben oluyorum.
Evet, sadece Sinem puan aldı.
Bu e,
Egemen, Egemen de zorlanıyorum ben ya kaç puan aldığı konusunda.
ha.
Bir sonraki sorumuz yedinci soru. Yedinci soru beş puan değerinde. Adaya sorduk bu soruyu. Adaya hat koptu dedik. Hat koptu ne demektir bilmiş midir Ada?
Bilmiştir.
Bilmemiştir.
Başak bilmiş, Sinem bilememiştir.
Bilememiştir.
Egemen bilememiştir. Bir bilmiştir şeyden geldi, Başak'tan geldi. Bakalım Ada hat koptu ne demek bilmiş mi?
Hat koptu ne demektir?
Hap koptu yani internet koptu.
<laughs> Tamam.
Tertemiz.
Evet.
Değil mi?
Bravo.
Beş.
Hayır zaten Egemen benim tersim cevap verince ben puan kazandığımı zaten anlıyorum başta.
Anlıyorsun. <laughs> Doğru.
Göre ben kazanmış oluyorum. Rahat oluyor.
O zaman ilk önce Egemen e, cevap versin bundan sonra.
Ben evet, ben ilk cevap vereyim de ona göre arkadaşlar puan alsın.
Ters.
Değiştirsinler. Doğru. Sekizinci sorudan, sorudan sonra ben puan durumunu söyleyeceğim. Egemen'de biraz zorlanıyorum hesaplama yaparken ama bakalım. Sekizinci <laughs> sorunun puan değeri on puan. on puanlık bir soru.
Oo.
Evet. Barış'a sorduk bu soruyu. Dedik ki armut piş ağzıma düş ne demektir diye sorduk. Barış bilmiş midir, bilememiş?
Bilememiştir.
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 Ben de bilememiştir diyorum puan kaybetsinler.
Bilememiştir. <laughs> üç bilememiştir geldi. Bakalım. Ya herru ya merru.
Aynen.
Armut piş ağzıma düş ne demek sence?
Parmak dibine güzel.
Demek.
Armut dibine düşer demekmiş armut piş ağzıma. Şimdi puan durumunu söylüyorum. Egemen on puan aldı. Son soruyu bilerek.
Bravo.
Başak üç soruya doğru cevap verdi. otuz puanda. Sinem de on, yirmi, yirmi beş puanda. Evet, Başak otuz puanda, Sinem yirmi beş, Egemen on puanda. Nasıl? Yaralı, yaraladık programa.
Bence yakınız.
Süper.
İyi mi? Güzel. Ha, sen puanda yakınız diyorsun. Ben program nasıl gidiyor dedim ama neyse tamam.
<laughs>
Şimdi bir sonraki soruya geçiyorum. Arın'a sorduk bu soruyu. Puanı beş puanlık bir soru. İlkbaharı mı seversin, sonbaharı mı seversin diye sorduk. Hatta bu soruyla alakalı soruyu soran e, annenin de bana bir sitemi olmuş. Videoda da bunu izleyeceğiz. Çünkü bu bir soru değil diye bana söylüyor. Ama buradaki cevap aslında şu. İlkbaharı mı seversin, sonbaharı mı? Çocuğun verdiği cevabı tahmin edeceksiniz. İlkbahar demiştir, sonbahar demiştir veya ikisini de sevmiyordur veya ikisini de seviyordur. Soru bu.
Hı hı.
O yüzden e, sizce Arın ilkbaharı mı seversin, sonbaharı mı sorusuna ne cevap vermiş?
İlkbahar.
Başak ilkbahar,
İlkbahar.
Şimdi kışın dondurma yiyen çocuk büyük ihtimalle kış olsa kış derdi.
Sinem ilkbahar.
<laughs> Sonbahar demiştir.
Aha.
En yakın.
Sonbahar demiştir. Bakalım. Bakalım ne demiş.
Bu soru değil ama oğlum işte. Serhat amcan duysun. Neyse. Montajda atar buraları. İlkbaharı mı seversin, sonbaharı mı? Hangi?
Sonbaharı.
Peki.
Evet abi, buradan tek puana kazanan Egemen oldu. Egemen demek ki ikinci yarıyla beraber ikinci yarıyla beraber
Ee, biliyoruz, oynuyoruz.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum.
Geliyor yanımıza.
Çok herhalde.
ama Egemen şeyi takip ediyor. Bak önce soruları nasıl cevap verdiğini takip ediyor çocukların.
Böyle bir şey olmaz.
Oradan. Analitik yaklaşıyor yani. Güzel. Kafayı takmak ne demektir diye sorduk adaya. Bilmiş midir, bilememiş midir? beş puanlık bir soru bu da.
Bilmiştir diyorum.
Başak bilmiştir dedi.
Bilememiştir bence.
Sinem bilememiştir.
Bilememiştir.
Bilememiştir. İki bilememiştir, bir bilmiştir geldi. Bakalım Ada bilmiş mi?
Kafayı takmak ne demektir?
Kafayı bir yere takma. Kanca gibi.
Evet, sizce bilmiş midir, bilememiş mi?
Sonunu duyamadım ben.
Kanca gibi dedi.
Ben
Kanca gibi.
Kanca gibi.
Kafayı bir, bir yere takmaktır dedi.
Bilememiş.
Kanca gibi dedi. Bence bilmiş.
Bilememiş.
Bence bilmiş. Bilmiyorum sizi.
Bence de bilmiş.
Evet.
Doğru.
Hayır, bence bilememiş.
Yok.
Nasıl bilmiş ya?
Takmış işte kafayı çocuk bir yere.
<laughs>
Egemen'de ses gitti.
Ben kesinlikle bilmiş. Çok akıllı bir çocuk.
<laughs> Bir yere takılıp.
Bilememiş değil mi? Bilmiş mi?
Bilememiş.
Ben bu, bu soruda üçünüze de puan vermemeyi tercih ediyorum. Ne diyorsunuz?
Bana uyar.
O yani bence net bilememiş ama yine siz bilirsiniz yani.
Hayır, ben orada şeyde takılıyorum çünkü. Kafayı bir yere takmak anlamında söylüyor ya. Cümleyi öyle kuruyor ya. Oradan bilip bilmediği
Ama kanca diyor.
ya bir kanca gibi bir yere takılır ya. Onda bir de örneklendirme yapıyor.
Kafa.
Örneklem yapıyor yani. Ama <laughs> yok Başak, puan, puan aldıramadım sana, kusura bakma. <laughs>
Yani tamamen zirveye karşı bir kıskançlık.
<laughs>
Değil mi?
Ya şu anda eşitlendik zannedersem Başak'la.
Çekememek. İşte ben edemiyorum kesinlikle.
Aa, bakıyorum bunun puan neydi? on puan beş.
beş puandı.
on birinci soru.
Boş.
Ha, on birinci soru güzel bir soru. Ee, Barış'a sorduk bu soruyu. Dedik ki şu ağacı budamalı mı, budamamalı mı? Tekerlemesini söyleyebilmiş midir Barış, söyleyememiş midir?
Söyleyememiştir.
Bence de söyleyememiştir.
Söyleyememiş geldi.
Onu burada söyleyebilecek kimse yok.
Ha, onu söyleyeceğim. Bir sonraki aşamada o var zaten. <laughs>
<laughs>
Söyleyebilecek olan var mı aranızda? Şu ağacı budamalı mı, budamamalı mı?
Şu ağacı budamalı mı, budamamalı mı?
Duruyor yani. <laughs> Aynen, direkt kafadan beş puanı veriyorum ben.
Beş puan aldık bence.
Bu sorunun bu arada puanı kaç? on birinci soru on puan değerinde. Üçünüz de,
Uhu.
Oo.
üçünüz de bilemediniz.
Ama herkes
Bakalım. Ya alacaksınız hepiniz, evet, ya da almayacaksınız. Bakalım.
Şu ağacı budamalı mı, budamamalı mı? Diyebilir misin?
Şöyle bu da mamalı, bu da mamalı. <laughs>
Evet, e, onar puan hepinize veriyorum. Daha doğrusu hepiniz onar puan aldınız. Ben vermiyorum ya. Öğretmen gibi oldum.
Aynen.
İyi puanı ben veriyorum, kötü puanı siz alıyorsunuz. Tam tersi oluyor öğretmenlerde de. on ikinci soru, e, Asya'ya sorduk. Bu da beş puanlık bir soru. Filler zıplayabilir mi diye sorduk. Zıplar mı demiştir, zıplayamaz mı demiştir.
Zıplayamaz.
Zıplayamaz. Sinem veya Egemen.
Hmm. Sıfır bir.
Sinem zıplayabilir mi diyor.
Evet.
Evet dedi.
Sinem zıplayarak anlattı yalnız onu.
Evet dedi değil mi? <laughs> Egemen?
Zıplayamaz.
Zıplayamaz. Bir zıplayabilir diyen Sinem oldu yani. Bakalım
Evet.
Evet.
Asya ne demiş ve niye bu cevabı vermiş?
Filler zıplayabilir mi?
Hayır.
Neden?
Filler zıplarken ormandan ses gelir. Bazı hayvanlar uyuyan, bazı uyuyan hayvanlar rahatsız olur.
<laughs> Rahatsız olur. Peki.
Aslında bu cevapla birlikte çocukların nasıl düşündüğünü anlayabiliyor insan ya. Bambaşka bir şeydeler yani.
Evet. Hiç düşünmüyor demek ki.
Zıplayamaz diyen e, Egemen ve Başak'tı değil mi? Beşer puanı aldılar. Sinem e, zıplayabilir demişti. Ona bir sıfır puan verelim. Hanesine bir sıfır puan ekleyelim.
Haneme yazılı.
Sıfır, nasıl, sıfır puan nasıl eklenebiliyorsa değil mi?
<laughs>
O da ayrı bir Türkçenin değişik kullanımı. Ee, on üçüncü soru. Adaya sorduk bu soruyu ve puanı on puan değerinde. Kurbağacık derede mi olur evde mi diye sorduk adaya. Ne, de, ne cevap vermiş?
Ne kurbağa?
Kurbağacık.
Kurbağacık derede mi olur, evde mi?
Aha.
Dere.
Sinem dere dedi.
Dere.
Dere.
Evde olur diyorum.
Başak evde. Ya puan farkını açacağım diyor Başak ya da diyor beraberliğe razıyım diyor.
Evet.
Riske attı.
Bakalım. Bakalım <laughs> Ada ne demiş?
Kurbağacık derede mi olur, evde mi?
Derede, taşların üstünden gider.
Hmm.
Evet, bu soruya doğru cevap veren ve puan alan daha doğrusu Egemen ve Sinem oldu. Onar puan aldılar. Başak puan alamadı. Ee, Ada Bodrum'da yaşamanın verdiği şey işte kurbağaları direkt görebiliyor. Deresinde görebiliyor yani.
Kurbağa olsa yine şey de kurbağacık dedim, acaba peluş hayvanı falan varsa oradan şey yapar dedim.
Ha. Ya, bir de direkt onu kurbağa olarak anlamış zaten.
Olmadı. Aynen.
on dördüncü soru. Zaten bundan sonra da bir on beşinci sorumuz kalıyor. Sonra da kalıyor ve sonra da puanlamayı söyleyeceğim sizden.
Son soru öncesi puan durumu alabilir miyiz?
on dörtten sonra söyleyeceğim. Veya şimdi de söyleyeyim. Yok, on dörtten sonra söyleyeyim ya. on dördüncü soruyu Barış'a sorduk. Dedi ki yıldızların sayısı mı daha çoktur yoksa insanların mı? Barış ne cevap vermiş?
Hmm.
Zor soru.
Size sormuyorum ya. Barış ne demiştir diyorum.
Yıldız demiş.
Ben, ben de yıldız diyorum.
Ee, Başak.
Ben de yıldız diyorum.
Oo. Burada herkes sağlamcı yani.
Ama ben yıldız dersem
Herkes sağlamcı oluyor. Ya puan alacağız ya almayacağız diyor şu anda. Kimse riske atmıyor kendini. beş puanlık.
Ya işte ben de beraber razılar işte. Risk yok, hiçbir şey yok.
Doğru.
Nedir arkadaş?
Ama böyle devam ederlerse
Benim hazır puanım yüksek yani riske atmayayım dedim ya.
ben insan diyorum o zaman.
ee, şu anki puan durumu, ben söylüyorum puan durumunu bak. elli puanda Sinem şu anda. Başak kırk beş puanda. Evet, kırk beş puanda. Sinem öndeymiş bu arada. <laughs>
Hüsran oldu.
Ee, Egemen on, on beş, yirmi, otuz, kırk, kırk beş puanda. Başak sen zaten gerideydin.
Oho!
Ben hala önde biliyordum seni ama Sinem elli, Başak ve Egemen kırk beşer puanda yani.
kırk beş oldu mu?
Evet. Tabii tabii. Her ikisi kırk beş puanda, sen elli puandasın.
<laughs>
Evet, var mı değiştirmek isteyen cevabını?
Ben istemiyorum.
O zaman insan diyorum ben. İnsan diyordu.
Başak insan dedi. Egemen?
Yıldızlar.
Yıldızlar. İki yıldız iyi insan geldi. Bakalım ne demiş Barış.
Sayısı mı daha çoktur yoksa insanların sayısı mı?
Yıldız.
Evet. E, gördüğünüz gibi Başak'a buradan puan veremiyoruz. <laughs>
Hayır. İlk yıldız diyen benim bir de. Arkamdan kopyacılar yıldız dediler. Ama yine de duruşumdan kesinlikle gurur duyuyorum. En azından risk aldım. Sinem gibi böyle hani garantici ben en azından buralarda.
Sara
Bence kazanan benim gönüllüyüm. Bunu izleyen herkes de buna inanacaktır. Kesinlikle herkes de beni tutacak. Lütfen yorumlarda yazın.
Evet.
Ben kazandım.
Yorumlarda.
Yani net, çok temiz.
<laughs>
Fa- Başak olmadı Başak. Fark olmadı. <laughs> Fark yaratamadım.
Ben yani halk gerçekten kazanandan yana olacaktır.
Sayı farkı oldu.
Buna eminim.
<laughs> Hadi bakalım.
En cesur, en düzgün oynayan kesinlikle bendim yani. Ben bilmiyorum, model kesin.
Aa.
Şimdi son son soru da beş puan değerinde.
Son soru kaç puan değerinde?
Son soru yirmi falan ya.
Ee,
Ya Ebru ya.
ya son soru beş puan değerinde. Şu anda sıralamada Başak kırk beş puanda, Egemen elli puanda, Sinem elli beş puanda. Yani Egemen yakalayabilir Sinem'i veya sen Egemen'i yakalayabilirsin Başak veya Sinem fark atıp gidebilir yani beş puan fark daha ataraktan. Şu anda sıralama bu şekilde. Son soru, son soruyu Asya'ya sorduk. beş puanlık bir soru. Dedik ki balıklama atlamak ne demektir dedik Asya'ya. Bilmiş midir, bilememiş midir?
Hadi Sinemcim, cesaret bir cevap ver benim.
<laughs>
<laughs>
Yani.
Ben de düşünüyorum şu anda.
Hayır, herkes strateji.
Asya'yı düşünüyorum. Balıklama, balıklama atlamayı düşünüyorum. Bence e,
Herkes strateji yapıyor ya. Bak görüyor musunuz?
Evet ya, ben hep ilk cevap veren benim ya. Hiç strateji yok. Dürüst, temiz.
aa, düşünce ama öyle şey olmaz.
Bu ya.
Burada yarışıyoruz Başak lütfen.
Masum, masum bir oyun olacaktı bu.
Hayır. Yar
<laughs> Geldiği nokta bambaşka.
Hayır. Sinem
Ne kadar süremiz var? <laughs> Ne kadar bekleyebilirsiniz?
Aa,
sürekli benim cevap vermemi bekliyor.
şu anda
Bence şey demiştir. Bilmiştir ya.
Bilememiştir.
Egemen bilememiştir dedi. Ya yakalayacağım diyor ya on puan daha ileri gitsin diyor Egemen.
<laughs>
Ben de
Başak da ya Egemen'i yakalayacak veya sonuncu olacak.
ben bilmiştir diyorum ben de.
<laughs> Bilmiştir. Bakalım Asya ne demiş?
Balıklama atlamak ne demektir?
Buldum.
Ne?
Balıklar denizde yaşar ya. Balıklar Deniz o tuturuz. Bir çekeriz, çekeriz, kovamıza koyarız. O balıklar zıplar da zıplar, zıplar da zıplar, tamam mı? Sonra çok denize düşer, değil mi? Olması gereken öyle.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Ah, misafirimiz de geldi. <laughs> Ya şimdi seni izliyorlardı.
Merhaba.
<laughs> Verdiğin cevapları dinliyorlardı. Tamam mı? Şimdi birazdan geliyorum ben. Evet, e, kim demişti bilemez diye?
Egemen.
Egemen mi sadece? Ve beş puanı Egemen alıyor. elli beş puanla.
Birinciliği
Evet.
En sonuncu kim acaba? Öğrenebilir miyiz?
İkinci puan, ikinci olarak Sinem'le beraber birinciliği paylaşan Egemen ve ikinci olan, üçüncü değilsin yani, ikincisin şu anda Başak.
<laughs>
<laughs>
on puan farkla ikinci de Başak oluyor. <laughs> Evet, son iki dakikam kayıt için. Daha sonrasını kaydedemeyeceğim. Ee, nasıl arkadaşlar, hoşunuza gitti mi program? Eğlendiniz mi?
gayet keyifliydi.
Aynen.
Yani benimle yarışan arkadaşlarım biraz daha dürüst, biraz daha cesur olsalardı ben daha çok keyif alabilirdim ama yani bir dahakine başka bir ekip lütfen rica ediyorum.
Allah. Ha evet, buradan söyleyebilirim. Ee, kendi çocuklarına bu tarz soruları sormak isteyen olursa benle, bizimle iletişime geçebilirler. Ben soru listesini veririm. Kaydeder, bize gönderirler. Ayrıca e, yarışmak isteyen ekipler varsa böyle kendi arkadaşlarıyla onlar da gelip şey yapabilirler.
Ben sorabilir miyim?
Kaydedebilirler. Bir de nasıl?
Ben sorabilir miyim çocuk?
Sorabilirsin tabii.
İsterseniz. Evet. Ne sormak istersiniz?
Sıkıntı yok. Ee, soruları ama şu anda bir dakikadan az zamanım kaldı. O yüzden görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Bay bay diyorum.
Harikaydı.
Evet.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Umarım daha büyük uzun versiyonunu çekeriz ya. Bakalım, bunun bir çözüm bulmam lazım. Bay bay.
Hoşça kal.